Evet sevgili Evrim, bugün çalışan bağlılığını konuşacağız. Hani dünyanın bütün ülkelerinde, bütün işletme sahiplerinin aslında en büyük dileklerinden biri bağlı çalışanlarla çalışmak, değil mi? <laughs> Bununla birlikte gerçekten hani bu her zaman bir şeydi, aslında bir önceliklendirilmiş bir konuydu ama özellikle pandemi tabii bu süreci biraz daha tetikledi.
Evet.
Yani insanların aslında biraz daha bağlarının, en azından fiziksel bağlarının kopması bu konulardaki sorunları biraz tetikledi. Onun için biz de özellikle bir süredir Engage and Grow koçlarıyla Türkiye'de bu hizmeti veriyoruz. Son dönemlerde bu konuya olan talebin de arttığını gördük. Biraz bu konuya ilgilenen, aslında kendi çözümlerinin dışında çözüm geliştirmek isteyen işletme sahipleri ve insan kaynakları yöneticilerinin bilgilenmesini sağlamak için sizin deneyimlerinizi onlara anlatmak <laughs> istiyoruz. Şimdi seni önce bir tanıyalım. Engage and Grow koçu olmadan önce gerçekten çok tecrübeli bir koçsun. En azından bağlılık açısından da neler düşünüyorsun? Katkıların neler oluyor? Evrim Yerli kim?
Tabii. Ben aslında orijinalinde bir insan kaynakları profesyoneliyim. Ve kariyerimin uzun yıllar bölümünü insan kaynakları üzerine ve özellikle çalışan bağlılığı üzerine geçirdim. Çok farklı yapılarda, Arçelik grubunda, Koç Holding'de, Toyota'da hep çalışan bağlılığı süreçlerinden sorumlu oldum. Dolayısıyla masanın o tarafından geldim. Sonrasında yolum koçlukla kesişti. Yönetici ve takım koçluğu yaparken Engage and Grow'la yine yolculuğumuz birlikte devam etmeye başladı. Dolayısıyla bu ihtiyacı, şirketlerin, kurumların ihtiyacını içlerinden geldiğim için ve bu konuda çözüm üretmeye çalışan taraf olarak başladığım için kariyerime inanın gönülden hissediyorum. Pandemi gerçekten zorlaştırdı bazı şeyleri. O anlamda bence zaten çalışan bağlılığına verilen önemin daha da arttığı, iş sonuçlarına, performansa çok daha doğrudan etkisinin gözlemlendiği bir süreçten geçiyoruz. Ben de bir koç olarak, bir eğitmen olarak, takım koçu olarak ve bağlılık koçu olarak bu konularda kurumlara destek veriyorum, hizmet veriyorum. Özetle bunu söyleyebilirim.
Teşekkür ederim. Süper. Peki Engage and Grow koçlarıyla niye çalışmalı kurumlar diyorum? Çünkü bağlılık konusunda birçok kurum kendi büyük kurumlar özellikle anketleri de yapıyorlar. Sonuçları da alıyorlar. Fokus gruplar kuruyorlar. Orta ölçekli ve küçük işletmelerde buna dönük sanıyorum anket sürecinde bile aslında bir tespit yapmak, bir kanıt almak değil de sadece hisleriyle şu anda değerlendirme yapıyorlar. Neden işletmeler Engage and Grow koçuyla çalışsın?
İki sebebi var bence bunun. Bir tanesi Engage and Grow koçları bu konuda uzmanlar. Uzmanlıkları var. Şirketlerin ihtiyacı. İkinci sebep de şu, şirket insan kaynakları bunu kendisi yapamaz mı? Aslında zorlasa yapabilir. Onların beceri setinde yer alan araçlar. Yani biz dünya yeniden aslında keşfetmiyoruz Engage and Grow'da. Ama tabii ki biz bu konuda daha ustayız. Uzmanlık alanımız bu. Trendleri, dünyadaki trendleri takip ediyoruz ve Engage and Grow çok güzel bir nasıl diyeyim, sistematik getiriyor. Bu konuyu sistematik bir şekilde düzenli bir araya gelişlerle ele almamızı sağlıyor. İnsan kaynaklarını ben de o taraftayken evet anketi yapıyorduk, fokus grupları yapıyorduk. Sonra diyorduk, yani bir şeyler yapma zamanı geldiğinde tekrar anket dönemi geliyordu zaten. Yani insan kaynaklarının ajandasında o yoğun temposunun içerisinde yer bulması zor bu işleri. O açıdan biz bu işi bilen kişileriz, uzman kişileriz. Elimizde de dünyada geçerliliğini kanıtlamış bir araç var, bir metodoloji var. Dolayısıyla iki taraflı olarak iki sebepten ötürü çalışmalarını önerebilirim firmalara.
Teşekkür ederim. Güzel deneyimlerin de oldu. Genelde büyük firmalarla çalışmaya alışıksın. Orta ölçekli, hatta aile işletmeleri de söz konusu oldu çalışmalarında. İşletme sahibi ya da çalışanlar için aslında çalışmalarının da sürecin sonunda neyi değiştirdiler, neyi değiştirdiğinizi fark ettiniz hep birlikte?
Bir kere daha önceden kendini takım gibi görmeyen, birlikte çalışan kişiler takım olduklarını fark ettiler ve bunu dile getirdiler. Ve bunun keyfini sürmeye başladılar. Birbirlerine güvenmenin, birbirlerini geliştirmenin, geri bildirim vermenin, birbirinin çalışma mekanlarına gidip gözlem yapıp gerçekten gelişmesi için o kişilere destek olmaya başladılar. Birbirlerinden beslenmeye başladılar. Bize en çok söyledikleri bu oldu. Yönetim ekipleriyle çalıştım ben daha çok aile şirketlerinde. Ve tabii patron tarafı da vardı işin içinde. Şunu da söyleyebilirim. Biliyorsunuz aile ilişkileri iş ilişkileriyle bazen karışabiliyor. Bu süreçte su yüzüne çıkabiliyor. Bazı gri alanlar olabiliyor. Bu süreç aslında ilişkilerin de daha netleşmesine, profesyonelleşmesine, rol sorumluluk alanlarının daha belirgin ve seçimli hale gelmesine destek oldu. O açıdan hem işe, performansa, iş sonuçlarına, satışlara doğrudan etkisi oldu. Bunu kendileri doğruladılar. Hem de aile içi ilişkilere çok büyük katkısı oldu. O gerginlikler gerçekten yerini gerçek bir işbirliğine bıraktı.
Çok güzel bir şey söyledin. Aile işletmeleri aslında Türkiye'nin de müthiş bir gerçeği değil mi? <laughs> Yani ya, gerçekten Türk firmaları içinde sayılara baktığımızda %90 aile işletmesi. Bu tabii çok büyük rakamları içeriyor.
Evet.
Aile işletmelerinde önemli olan ne? Sadece kurucu neslin değil ama sonraki nesillerin de bu işi alıp sürdürmesi. Hani yaratılan değerin sürdürülebilir olması. Ama aile birbirini iyi tanımıyorsa, birlikte çalışma prensiplerini, bu bahsettiğin rolleri tanımlamayı, yani aile rolüyle işteki rolünü birbirine karıştırıyorsa gerçekten işbirliğinde sıkıntılar çıkıyor. Bazı ikinci nesil devam etmek istemiyor, aile, ne bileyim kardeşlerin ayrılıkları yaşanıyor. Bu tabii hepimizi çok etkiliyor çünkü değerler kayboluyor.
Evet.
Peki senin yaşadığın aile işletmeleri tarafında yaşadığın tecrübede mesela hangi tür şirketlerde uyguladınız bunu? Ölçek olarak, kişi sayısı olarak?
Benim uyguladığım aslında distribütör kanalıydı. Büyük bir ana markanın distribütör kanalında birden fazla şubesi olan, yani çoklu şubeli, kendi içinde aslında neredeyse küçük bir holding yapısına <laughs> sahip işletmelerle çalıştım. Dolayısıyla sorumluluğun yoğun olduğu ve dediğim gibi yine ana markaya getirisinin yüksek olduğu en başarılı distribütörlerden bir tanesi, birkaç tanesiydi çalıştığım. Özellikle yönetim ekipleriyle çalıştık ki burada öğrendiklerini daha sonra kendi alt ekiplerine de yaygınlaştırabilsinler ve doğrudan iş sonuçlarını etkisinde gözlemleyebileceğimiz gibi, sonuçta ürün satışı yaptıkları için cirolardan, satışlardan, karlılıklardan doğrudan etkisini de gözlemleyebildik. Hatta aslında sezonsal da bir iş ve en düşük sezonda olmasına rağmen bir önceki seneye göre satışlarda neredeyse iki misline yükseldiğini teyit eden firmalar oldu içlerinde. İçeriye giren, mağazaya giren müşteri sayısında önemli bir artış oldu. Yani bununla ilgili kendi içlerinde o kadar güzel iyileştirmeler yaptılar ki ve bu fikirler hep onların kendilerinden çıktı. Biz sonuçta danışmanlık vermiyoruz ama takımın içindeki potansiyeli ortaya <laughs> çıkartıyoruz. Onların içindeki yaratıcılıkları ve diyalog ortamını arttırdığımız zaman bunlar konuşulur hale geliyor, paylaşılır hale geliyor. Tatlı bir rekabet başlıyor. Sen şunu yaptın, aa ben de bunu yapayım diye. Ve yine sonuç olarak perakende sektörü olduğu için de sonuçlarını da hızlı görebiliyorduk. Aylık olarak görebiliyorduk çalışmanın etkinliğini.
Gerçekten bizler için de ne önemli? Yaratmaya çalıştığımız bir katkı var. Bunun bir kaldıraç etkisi yaratmasını istiyoruz. Nihayetinde onlar da bir yatırım yapıyor. O yatırımların geri dönmesini istiyorlar. Aslında herkes ortaya koyduğu şeyin sonucunu alabiliyor. Gerçekten önemli bir çalışma olmuş. Ne tür geri bildirim verdiler mesela aile üyeleri? Ne dediler bu çalışmadan sonra? Ceplerinde neyle çıkıyorlar?
Mesela gece gündüz birlikteyiz ama birbirimizi ilk defa bu açılardan tanıdık dediler. Derin paylaşımlarla birlikte aile üyeleri birbirlerini daha iyi tanıdılar, daha iyi anladılar. Bazı davranışları neden yaptıklarını, arkada yatan değerleri, motivasyonlarını, birbirlerinin hikayelerini duydular. Dediğim gibi aile üyesi olmak demek bir insanı çok iyi <laughs> tanıyor olmak demek değil. Burada çok farklı yüzleriyle tanıdılar birbirlerini. Ve bence birbirlerine olan kapsayıcılıkları, hoşgörüleri arttı. Birbirlerine olan, onları bir arada tutan şeyi hatırladılar. Yani sevginin onları bir arada tuttuğunu, öncelikli olanın aile, ilişki olduğunu, o iyi olduğunda iş sonuçlarının da zaten iyi olduğunu fark ettiler. Ve dediğim gibi her alanda iyileşme sağladılar. Aile yapısında, ilişkilerinde de o hoşgörüyle birlikte, o birbirine sevginin de daha çok ifade edilmesiyle birlikte rahatlama geldi ilişki sistemine.
Gerçekten çok değerli bir şey. Dolayısıyla hani aileyiz, nasılsa bağlarımız kuvvetli değil.
Evet.
Onların da nihayetinde bir yani işletme tarafındaki aile üyelerinden bahsettiğimde onların da bir işlerine bağlılığının artması iş sonuçlarını değiştiriyor.
Evet. Bir de birkaç kuşak bir arada çalışıyor biliyorsunuz.
Harika Evrim.
Hani benim bulunduğum yerde iki kuşak birlikteydi. Orada da yine rol ve sorumlulukların biraz daha netleşmesi, belirginleşmesi ve yavaş yavaş hani ilk kuşağın biraz daha geri çekilmesi, yeni gelen kuşağın aslında ne kadar yetkin, donanımlı olduğunu fark etmesi onu da rahatlattı mesela. Hani kurucular da biraz daha rahatladılar, omuzlarındaki yükü daha kolay devrettiler. Herkes rahatladı gerçekten, güzel bir katkısı oldu.
Süper. Süper. Çok tatmin edici. Teşekkür ederim paylaşımlar için. Umarım birçok insana bu konuda <laughs> ilham vermiş oluruz. Peki Evrim, senin de bu kadar senelik özellikle liderlik, insan, takım, öyle diyelim, ekiplere dönük çalışmaların var. Çok tecrübelerin var. Şimdi dünya da çok hızlı değişiyor. Şimdi bu hızlı istifalar dönemi vesaire. Bütün bu değişimleri şöyle bir değerlendirdiğinde sen insan kaynakları yöneticilerine neler söylemek isterdin? Yani nasıl öngörüyorsun? Gelecek nasıl şekillenecek <laughs> tecrübelerinle?
Evet, şimdi ben yetenek yönetimi konusunda da bir takım programlar yapıyorum. Dolayısıyla bazı araştırmaları güncel takip ediyorum. Dünyada çok ciddi artmakta olan bir yetenek açığı var. İşverenlerin %69'u yetenek açığından şikayet ediyorlar global olarak. Bu 2010 senesinde %31'di. Yani inanılmaz da bir yükselme artış trendi var.
Ve araştırmalar şunu gösteriyor. Yeteneği, şöyle söyleyeyim, çalışma modelinde esnekliğe gitmeyen firmalar yetenek açığını daha yoğun yaşıyorlar. Bu konudaki sıkıntıları daha yoğun. %74'ü bu konuda sıkıntı yaşadığını söylüyor. Dolayısıyla çalışma şeklimiz değişti, iş modelimiz değişti. Bunu ne kadar erken <laughs> kabul ederse işletmeler, ne kadar alternatif yollar yaratırlarsa o kadar bağlılık konusunda da aslında avantajlı konumda olacaklar. Bir diğeri de bu aslında biraz da tehdit büyük kurumlar için. Çalışan sayısının 250 ve üzerinde olduğu şirketlerde yetenek açığı artık çok daha fazla. Çünkü küçük firmaların, özellikle startup küçük girişimlerin getirdiği esneklik, özgürlük, hızlı büyüyebilme potansiyeli şu anda büyük kurumsal firmaların geleceğini tehdit ediyor. En iyi yetenekler ya kendileri girişim yapmaya çalışıyorlar ya o girişimlerde pay sahibi olmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla daha çevik, daha esnek, daha yeniliklere açık bir yapıya ihtiyacı var firmaların. Dünya buraya doğru gidiyor. Bir kere kesinlikle daha yenilikçi. Bazı kuralları, bazı standartları, hani belki bizim kuşağımıza iyi gelen o çerçevelerin artık <laughs> biraz daha flu hale gelmesi gerekiyor. Biraz bırakılması gerekiyor. Özgürlük istiyor yeni kuşak ve yetenekler. Bir diğeri de dediğim gibi esnemeleri gerekiyor. Farklı çalışan modellerine hazır olmaları lazım. Mesela iş paylaşımı diye bir model dünyada başladı. Ben daha Türkiye'de duymadım. Bir işin aynı anda iki kişi tarafından haftanın belli günlerinde yapılabilmesi gibi part-time çalışmaya olanak veren bazı uygulamaları görüyoruz. Yeni yeni ortaya çıkıyor. Sadece esnek çalışma saatlerinden bahsetmiyorum. Yani alternatif iş modelleri, çalışma modelleri geliyor. Yarın öbür gün bu paylaşımlı modeli çalışan da işveren için kullanmaya <laughs> başlayacak. Yani aynı anda belki birkaç işverene iş yapar halde olacak. Dolayısıyla bir kere yasal açıdan buna müsait altyapımız var mı? Bugünden yarına buna nasıl hazırlanabiliriz? Esneklik ve çeviklik yeni dünyanın aslında kuralı. Buna uyum sağlayabilenler yaşayacak, uyum sağlayamayanlar herhalde var olamayacak.
Çok teşekkürler Evrim. Çok güzel bir perspektiften bize bu konuyu açtın aslında. Şimdi bağlılık tabii bu noktada biraz daha, yani bu çalışan işte part-time'da çalışsa, işte yarı zamanlı da çalışsa, uzaktan da çalışsa, gerçekten bu yetenekleri aslında bir şekilde bizimle çalışmak üzere çekebildiğimizde bir müddet sonra da onları bizimle yürümeye de aslında motive etmemiz lazım. Yani sadece çekmek yetmiyor, aynı zamanda bu arzusunu, birlikte hareket etme arzusunu da diri tutmak gerekiyor. Dolayısıyla bunu ne diyelim? Aslında bir gönül bağı da duyması gerekiyor. Şu ya da bu şekilde emeğinin karşılığı için. Dolayısıyla aslında hani çalışan bağlılığı dediğimizde bu kalpten kalbe iletişim konusunda bütün işletmelerin ciddi şekilde bir şeyler yapması, geliştirmesi, bu konuyu önceliklendirmesi gerekiyor. Öyle görünüyor. Uzun vadede daha da çok ihtiyaç var çünkü.
Evet. Evet, kesinlikle öyle.
Evet, çok teşekkür ederim Evrimcim.
Rica ederim.
Görüşürüz. Biz bu konularda gerçekten birçok dostumuz aslında bu konuları önceliklendiriyor. Koç dostumuz, danışmanlar. Bununla birlikte hani Engage and Grow'un o kadar ölçülebilir,
Hı hı.
analiz edilebilir, gerçekten kurumların ihtiyaçlarına göre çözümleri netleştirilebilir, reçetelendirilebilir bir metodu var. Bu metodu gerçekten olabildiğince çok kurumla buluşturmak istiyoruz. Onun için buraya katkıda bulunduğun için ayrıca teşekkür ediyorum. İyi bak kendine.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Evet.